Rüyada pancar görmek, derinlik, içsel zenginlik, besleyici olanın saklı hali ve bazen de duyguların toprak altında saklanması anlamına gelir. Dışarıdan sıradan ve sessiz görünen pancar, içindeki güçlü renkle ve yoğun içerikle bize bir şey fısıldar. Gerçek değer kabukta değil, özdedir. Toprağın altında yetişmesi ve kök sebzesi olması nedeniyle pancar, genellikle gizlenmiş duygular, korunan potansiyel ve sabırla büyüyen içsel süreçlerle ilgilidir. Bu rüya, görünmeyeni görmeye, yüzeyin ardına geçmeye bir çağrıdır. Pozitif çağrışımlar. Şifa ve arınma. Pancar, içerdiği doğal şeker, demir ve antioksidanla vücuda şifa verir. Bu, rüyada pancar görmeyi bir tür duygusal ve ruhsal iyileşme işareti yapar. İçsel güç. Dışarıdan sade, içeriden zengin olan pancar, kişinin henüz ortaya çıkmamış iç potansiyelini, dirençli ve özlü doğasını simgeler. Sadeliğin bereketi. Rüyada pancar toplamak ya da pişirmek, sade ama bereketli bir yaşam tarzına geçiş ya da bu tarz bir hayatın yaklaşmakta olduğunu gösterir. Aile ve kökler. Pancar, kök bir bitki olduğundan rüyada onu görmek, aile bağları, soy, geçmişle olan bağları temsil eder. Bu rüya, köklerine dön mesajı taşıyabilir. Negatif çağrışımlar. Bastırılmış duygular. Eğer pancar çürük, ezilmiş ya da yerin altına gömülü şekilde görülüyorsa, bu geçmişten gelen ama hala etkisini sürdüren duygulara veya bastırılan travmalara işaret edebilir. Ağırlaşmış. İç yükler. Sert ve zor temizlenen pancar görmek, kişinin taşıdığı duygusal yüklerin arınması için daha fazla çaba gerektiğini gösterebilir. Gizli kıskançlıklar veya içte sönmeyen kırgınlıklar. Pancar, bazı kültürel yorumlarda kırmızı rengiyle içte kaynayan ama dışa yansımayan kıskançlık, öfke veya bastırılmış tutkuları simgeler. İhmal edilen ruhsal beslenme. Sadece dış görünüşe önem verilen ama iç dünyasının ihmal edildiği bir dönemi sembolize edebilir. Psikolojik yorum. Psikolojik açıdan pancar, kişinin iç dünyasında taşıdığı ama henüz tam olarak farkında olmadığı derin duygusal katmanları temsil eder. Pancar topraktan çıkana kadar saklıdır. Bu rüyayı gören kişi, kendi içsel zenginliğini yeni yeni fark etmeye başlıyor olabilir. Rüyada pancar yıkamak, ayıklamak ya da doğramak, bilinç altında yer alan duygularla yüzleşmeye başladığınızın, geçmişte bastırılanları arındırma isteğinizin göstergesidir. Rüyada pancarın parlak ve canlı renklerde olması, iç dünyanızda taşıdığınız yaratıcı enerjinin ve sezgisel gücün ortaya çıkmaya hazır olduğunu işaret eder. İslami ve tasavvufi yorum.
İslami kaynaklarda rüyada pancar görmek doğrudan sık geçmese de, toprağın altındaki nimetler, genellikle helal rızık, sabırla elde edilen kazanç ve gizli hayırların ortaya çıkışıyla yorumlanır. Pancar gibi toprak altı besinleri, gayretle kazanılan ama içi dolu nimetleri simgeler. Tasavvufi açıdan pancar, nefsin sadeleşmiş, süslenmemiş haliyle yüzleşmesini, kalbin özündeki hakikati fark etme sürecini temsil eder. Dervişin gözünde pancar, nefsin dış görünüşten soyutlanarak hakikate yönelmesinin bir metaforudur. Tıpkı pancarın kabuğunun soyulması gibi, insanın da dışını bırakıp iç hakikate ulaşması gerekir. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim hayatımda görünmeyen ama içten güç veren değerim ne olabilir? Senin pancar rüyan hangi mesajı verdi? Yorumlarda birlikte konuşalım. Yeni içerikler için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.